Şu anda ıslak kek yapıyoruz. E, kekin püf noktalarından bahsedeceğim ilk olarak. E, ilk önce yumurta ve şeker çırpılır. Beyaz bir köpük olana kadar, kabarana kadar çırpılır. Daha sonra sıvıları eklenir. E, süt, sıvı yağ, krema, herhangi bir sıvı kullanabilirsiniz. E, daha sonra e, bütün unları ayrı bir yerde karıştırılır. E, ve e, unları aşama aşama, üç aşamada eklenir. E, ve fold ederek karıştırılır. Çok fazla e, kabarıklığını söndürürseniz kekiniz e, kabarmaz. üç aşamada fold ettikten sonra da e, fırına alırız yüz seksen derecede ve fırının kapağını asla açmayız. E, açarsak e, kekimiz e, söner. E, bu da çok önemli bir püf nokta. Bu şekilde şimdi başlayalım.